Şarkıcı Miley Cyrus, ilk cinsel deneyimi itirafı deme bomba gibi. Yaşındaki şarkıcı, ilk cinsel deneyimini iki kadınla yaşadığını söyledi. Cyrus, birlikte olduğu ilk erkeğin ise eski eşi Liam Hemsworth olduğunu belirtti. ABD'li şarkıcı Miley Cyrus, cinsellik itirafıyla adından söz ettirdi. Yaşındaki Miley Cyrus, ilk cinsel deneyimini hemcinsleriyle yaşadığını ifade etti. İlk cinsel deneyimini iki kızla yaşamış. Bir radyo programına katılan Cyrus, ilk cinsel deneyimini iki kızla yaşadığını söyledi. Cyrus, birlikte olduğu ilk erkeğin ise eski eşi Liam Hemsworth olduğunu belirtti. Yıl boyunca saklamış. Bu gerçeği yıl boyunca eski eşi Hemsworth'ten sakladığını belirten Cyrus, yaşına kadar bir erkekle sonuna kadar gitmemiştim. İlk kez birlikte olduğum adamla yıllar sonra evlendim. Bu çok çılgınca. Ona ilk olduğunu söylemedim, bir ezik gibi görünmek istemedim dedi. Yılında evlenen Cyrus ve Hemsworth de boşanmıştı.